Tarih boyunca, spor ve kültürün derinleşmesiyle şekillenen bir mühendislik örneği olarak adlandırmak olan Galatasaray ile Fenerbahçe rekabeti, Türkiye futboluna damgasını vurmuş efsanevi taraftarları, yüzyıllardır süren eşsiz bir büyük mücadeledir. Aslan ve Kanarya mitolojisindeki iki simge, sporu, tarihi ve heyecanı birleştiren bu derbide, 700 yılın birikiminin en güzel örnekleri ile karşımıza çıkaracaklardır. Bugün sizlere Galatasaray vs Fenerbahçe, büyük mücadelelerin tarihsel çekilmesi belgeselinin anlatısını sunuyoruz. Türkiye'nin Süper Ligi, futbolun en renkli ülkelerinden birinde her zaman taraftarı olduğu gibi, maçın heyecanını da en yüksek derecede yaşayandır. Fenerbahçe-Galatasaray derbisine bakarken, her iki takımdaki oyuncularla birlikte tüm tarafların büyük mücadele içinde kaldığını görürsünüz. İşte bu mücadelelerin gerilerinde yatan hikayeler ve tarihsel anlamı keşfedeceğiz. Ezeli rekabetin en sıcak günleri hepimiz için hala hatırlanmaktadır. 6-0 ve 7-0 gibi maçlarda dahil olmak üzere hem galibiyet hem de yenilgi hikayeleri. Tuhafça, tarihin derinliklerinden, bir süredir süregelen büyük rekabetteki gelişmeleri, Fenerbahçe-Galatasaray rakiplerinin zaman içinde aldıkları öneme ve bu süreci nasıl takip ettikleri üzerinde duracağız. Birçok Türk futbolseverin ortak tespiti ise, maçların kaderini belirleyen bazı olaylar olduğu hususunda hemfikir olunca birleşirler. Souness bayrağının dalgalanması, Kadıköy taraftarı arasında bulunan havalı atmosfer, Ali Sami Yen'in hayallerine bakan tribünler ve çok fazla diğer unutulmaz maçlar, rekabetin her zaman gelişmeye devam ettiğini kanıtladı. Sporun her dalında olduğu gibi futbolda hakemin rolü büyük önem arz etmektedir. Bu büyük rekabette ortaya çıkan bazı konuları inceleyerek, 1'den 11'e kadar tüm süreci yorumlayarak bir bütün olarak tarihsel bağlamda görmeyi amaçladık. Fenerbahçe-Galatasaray mücadelesini anlamak ve taraflardan her birinin neyi istediğini görmenin önemine vurgu yaptık. Sizin fikriniz ne? Bu derbi içerisinde ortaya çıkan 6-0 maçın geride kalan haksızlığın en büyük örneği olarak geçmesine ne düşünüyorsunuz? Yorumlarımızda sizlerle derin bir tartışmayı gerçekleştiriyoruz, yorumlarınızı beğeneceğim.